Bu son derece güzel günde hepinizi içten bir hoş geldinize karşılamak istiyorum. Dört bir yana pozitif enerji hakim. Koşullar neredeyse kusursuz. Heyecan verici bir futbol maçı izleyeceğiz. Çok az kaldı. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Maç başladı. Antalyaspor Galatasaray'a karşı. Güzel bir müdahale. Abdülkadir Ömür. Alçak şut çekiyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Oo, büyük fırsat. Acele etmesine de gerek yoktu.
İlginç bir top geldi. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Bünyamin Balcı. Tam ortaya. Yumruğuyla uzaklaştırıyor. Defansın arkasına. Top kaleciyle teke tek. Yola iyi vurdu. Gol! Galatasaray'ın golü.
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor bir sıfır. Lamine Yamal. Pasını verdi. Evet, top hareketlendi. Kurtulmayı başardı. Kaleye! Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
The goal scorer for Galatasaray after fifteen minutes is number nine, Kylian
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Evet, fark iki oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Mbappe.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Şariç ne kadar istese de topu ağlarla vuruyor. Ve gol! Fark bire indi. Ufukta beraberlik. Belki de galibiyet olabilir. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Çivançara, Abdülkadir Ömür sol kanada oynadı. Düdük çaldı. Faul. Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı. Sane. Beckham. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Alexander Arnold takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Hernandez hızlanıyor. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Aradan gönderiyor. Etrafında kimse yok. Vites yükseltiyor. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Bünyamin Balcı günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Ağır baskı meyvelerini verdi. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Güzel karşıladı. Rüdiger güzel uzaklaştırdı. Hernandez topu geri almayı başarıyor. Sane. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Hedefini bulamadı. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Hernandez ayağını koyuyor. Soner Dikmen şu ana kadar bir gol pası verdi. Önü açık. Ve şut! Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
İyi denemeydi. Ofsayta düşmemek için elinden geleni yaptı.
Sola doğru bir top. Güzel yakaladı. Devre arasına son beş dakika.
Soner Dikmen. Cannetti. Şariç. İlerleyecek bir yol buldu. İşte orta geldi.
Fena bir deneme değildi.
Two added minutes has been indicated.
Birkaç teknik dokunuşla her şey daha güzel olabilir.
Müdahale hiç gecikmedi. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Tutacak birini arıyor. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İnanılmaz keyifli ve heyecanlı bir karşılaşma. İki takımın da elinden geleni yaptığı müthiş bir ilk yarı izledik. İki taraf da oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Galatasaray devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor iki bir.
We're down, but we're far from out. Now let's all rally behind the boys and show them a bit of support. And there they are. Please welcome our players, everyone.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Substitution.
Ve pasa müdahale geldi. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Güzel bir top. Takımını kurtarmayı başardı. Mbappe! Üst direkte patlıyor. Şutu gönderdi. Büyük farklı dışarıda.
Cesur bir deneme. Teoride mantıklı ama kaleciyi biraz daha zorlayabilirdi.
Kylian Mbappe aldı topu. Şariç. Geçmeyi başardı ve topu kaptırdı. Alexander Arnold ve topu karşılıyor. Müthiş kafa. Yönü pek iyi kontrol edemedi.
Ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor.
Şariç. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Soner Dikmen. Bünyamin Balcı. Zorlu bir mücadele oldu. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Ve aradan yolladı. Sağlam bir müdahale geldi. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Şariç. Kaybedecek bir saniye bile yok. Kıran kırana enfes bir mücadele. Ayağını uzatıyor.
Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Daha iyi paslar gördük. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Kafa! Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Şut geldi. Top ağlarda. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
The goal scorer after sixty-five minutes is
Kaçırması daha zor bir fırsat.
Hiç baskıya maruz kalmadan rahat bir bitiriş şansı yakaladı.
number nine.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Tribünlerde parasının hakkını almadığını düşünen yoktur herhalde.
Ve atakları şimdilik sona erdi. Bünyamin Balcı tam da istediği yerde. Pas isabetsiz. Çok iyi bir pas. Şut fırsatı.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Rüdiger. Kylian Mbappe tüm baskının odağında gibi duruyor.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Mbappe. Takımın ilk değişikliği.
Substitution on the field, number ten. Coming on to replace him is number twenty-two.
Araya girdi. Güzel hamle. Van der Streek. Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Antalyaspor kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Geri deniyor. Ve yardımcı hakem offside diyor. Antalyaspor ard arda değişiklikler yapıyor.
Kendini parçaladı resmen.
Substitution on the field, number nine, number eighty-eight.
Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Coming on the field, number ninety-nine, number thirty-three.
İleriye doğru güzel bir ara pas. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Tehlikeli bir pas. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli. İki takım da korkak oynamıyor. Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Şut mu geliyor? Yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Güzel bir yerde iyi yakaladı.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Pas yerini bulamadı. Rodri ileri hücum ediyor. Çok önemli bir müdahale.
Two added minutes has been indicated.
Beckham topu aldı ve vurdu. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur. Ya hep ya hiç deme zamanı geldi. Herkes ceza sahasına koşuyor.
Giannetti topu uzaklaştırmayı deniyor. İki dakika ek süre oynanacak. Guardiola sola yolluyor. Alçaktan yolluyor. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü